otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra belediye başkanlarını ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Niksar Gürçeşme Kasabası Belediye Başkanı'nın yanındayız. Kendisi AK Parti'den ikinci dönemde yine belediye başkanı seçildi. Şimdi başkanımızın duygu ve düşüncelerini alacağız. Başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Bir de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, ismim Mehmet Çorak. Siyasete girmeden önce Niksar İlçe Özel İdare Müdürüydüm. iki bin on dokuz seçimlerinde Gürçeşme Belediye Başkanı adayı olarak geldim ee, ve kazandım. Sağ olsun kasaba halkı bizi teveccüh etti, başkan seçti. Bu dönemde de aday olduk. Yine sağ olsunlar e, desteklediler ve kazandırdılar. E, teşekkür ediyorum halkımıza. İnşallah onlara verdiğimiz sözleri de yerine getirmek için çalışacağız.
Başkanım, gerçekleştirmek istediğiniz projeleriniz var mı? İlk önce hangi projeyi hayata geçireceksiniz?
Tabii ki e, vatandaşlarımızın e, ve seçimden önce söz verdiğimiz projelerimiz vardı. iki bin on dokuz yılındaki seçimlerde kasabamızda içme suyu sorunumuz vardı, altyapı sorunumuz vardı. E, yaylamızda elektrik sorunu vardı, altyapı sorunu vardı. Allah'a şükür o verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirdik. Bu seç-, bu seçimlerde de e, doğalgaz söz verdik vatandaşlarımıza. Tabii ki ben bunları söz verirken büyüklerimizin, siyasilerimizin e, destekleriyle söz verdim. Onlarla yaptığımız görüşmeler neticesinde e, vaat ettik vatandaşlarımıza. E, kasaba halkı birinci olarak e, doğalgazı bekliyor. Daha sonradan işte G E S projemiz var. Güneş enerji sistemi yapılmasını istiyoruz. E, yollarımız malum, altyapı çalışmasından dolayı kasabamızın içi tozuyor. Halkımız e, bu konuda biraz muzdarip oluyor. Akabinde birkaç tane daha yapılması gereken işte düğün salonu ihtiyacımız var. E, aklıma gelen şimdilik bunlar. Arazimizde sulanamayan yerler var. Oraları sulanır hale getirmeye uğraşacağız. İnşallah zaman peyderpey zamanla hepsini yerine getirmeye çalışacağız.
Başkanım, kasabanızın gelir kaynakları var mı? Varsa neler? Bir de e, ekonomik durumdan söz eder misiniz?
Evet, kasabamızın gelir kaynakları e, büyük kısmı vatandaşlarımızın hayvancılık ve tarımla uğraşıyor. Bir de şöyle bir avantajımız var bizim kasabamızın. E, Niksar Organize Sanayi Bölgesi bizim mü-, mücavir alanlarımız, sınırlarımız içerisinde kaldığı için burada e, gençlerimizin çalışma imkanı var. E, yaklaşık e, burada seksen ile yüz arasında çalışan gencimiz var bizim. Bu çalışan gençlerimiz İstanbul'dan falan dönmeye başladılar. Çünkü oralardaki hayat pahalılığı biraz daha zor, geçim şartları, buraya geliyorlar. E, tekstillerde falan çalışıyorlar işte. Bu da bizim için, kasabamız için e, çok büyük bir gelir kaynağı oluyor. E, Buradaki imkanlarımız böyle. Geçim yönünden kasabamızda çok büyük bir sıkıntı yok. Allah'a şükür. E, kasaba halkının mali yönden geçiminin durumu iyi.
Başkanım, Tokat T V aracılığıyla son olarak ne söylemek istersiniz?
Tokat T V aracılığıyla ilimizde yaşanan, e, Sulusaray ilçemizde ve Turhal ilçemizde yaşanan depremlerden dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum öncelikle. Maddi ve manevi belediyemizin imkanları doğrultusunda her zaman yanlarımız, yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Allah bizlere büyük acılar yaşatmasın diliyorum. Ee, bizi seçen seçmenlerimize sizin aracılığınıza şunu söyleyeyim. Allah onlardan bin kere razı olsun. Ee, bizi mahcup etmediler, kazandırdılar. Ee, onları ne vaat ettiysek onları da yerine getirmek için biz onların, e, onlar bizi desteklediler, kazandırdılar. Şimdi sıra bizde, biz de onlara verdiğimiz sözleri yerine getirmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum ziyaretinizden dolayı da. Her zaman bekliyoruz.
Gürçeşme Belediye Başkanı Mehmet Çorak'a e, verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Bir başka e, programda görüşmek üzere. Hayırlı günler.